Ninova dört G Weblog cihazımız internet altyapısının olmadığı alanlarda sim kart üzerinden mobil olarak internet dağıtımı yapmanızı sağlayan cihazımızdır. Şimdi antenlerimizin montajını yapacağız. dört adet iki çeşit antenimiz bulunuyor. Bunlar Wi-Fi ve dört G antenler. Wi-Fi antenlerimizi şu şekilde iki nokta dört G yazan bölüme takıyoruz. dört G antenlerimizi de üç G dört G yazan antenlerimize takıyoruz. Şöyle montajlarını yapalım. Şöyle antenlerimizi de gösterelim. Hemen bakıyoruz. dört G yazanı üç G dört G yazan bölüme takıyoruz. Bu Wi-Fi olanı Wi-Fi iki G yazana takıyoruz. Bunu bir daha çekeriz zaten ya. Olmadı. Cihazımızın montajını bu şekilde tamamlıyoruz.
Herkese tekrar merhaba. E, modemimize sim kartımızı taktık. Daha sonrasında Ethernet kablosuyla modemimizi bilgisayarımıza bağladık. Herhangi bir tarayıcıyı açıp arama bölümüne yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıyoruz. Daha sonrasında Enter'a basarak modemimizin arayüzüne geliyoruz. Burada bizden bir şifre isteyecek. Şifremiz admin. Bunu yazıp yine girişimizi yapıyoruz. Daha sonrasında modemimizin arayüzü açılacak. Buradan Network sekmesine tıklıyoruz. üç G, dört G L T E seçeneği var. Buna tıklıyoruz. Ee, sim kartımızı tanımasını bekliyoruz cihazımızın. Şu an sim kartımızı tanıdı. Ee, normal şartlarda burada herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok ama sim kartınızda e, eğer bir pin kodu varsa şöyle bir işlem yapmamız gerekiyor. Buradan Advanced Options seçeneğine tıklıyoruz. Burada pin kodu var. Sim kartınızın pin kodunu buraya yazıp Save butonuna tıklamanız gerekiyor. Ee, eğer sim kartınızda bir pin kodu yoksa bunu yapmanıza gerek yok. Daha sonrasında Wi-Fi ayarlarına geçiyoruz.
Wi-Fi'ye tıklıyoruz. Yine bekliyoruz aynı şekilde. Burada e, Wi-Fi ismimizi gösteriyor. İsterseniz bunu değiştirebiliyorsunuz. E, burada şifreleme biçimini W P A iki olarak seçiyorsunuz. Şifreyi de buradan istediğiniz gibi değiştirip Save butonuna tıklamanız yeterli. Bunun dışında yapmanız gereken başka herhangi bir kurulum yok.